Türkiye'nin İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve bazı yetkililerin geçirdiği helikopter kazasına ilişkin arama faaliyetlerinde görevlendirdiği ve helikopter enkazının tespit edilmesini sağlayan Akıncı İHA'nın oynadığı rol tüm dünyada geniş yankı uyandırdı. İnsanlı bir hava aracının uçamayacağı şartlarda bu görevi Akıncı devraldı. Arazinin en yüksek seviyesi 9700 fitteydi ve görüntü alabilmek için Akıncı vadilere dalış yaptı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin öldüğü helikopter kazası enkazının bulunma çalışmalarını anlattı. Akıncı TİHA'nın zorlu şartlarda görevini yaptığını söyleyen Bayraktar, Türk Silahlı Kuvvetleri tüm dünyaya damgasını vuracak bir kurtarma operasyonu gerçekleştirdi. Bizim milletimizin hem inancının hem de gücünün ne olduğunu tüm dünya görmüş oldu dedi. Bayraktar, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin hayatını kaybettiği helikopter kazası enkazının bulunması çalışmalarını da detaylıca anlattı. Operasyon sırasında Türk Silahlı Kuvvetlerine teknik destek sağladıklarını söyleyen Bayraktar, o gün özellikle meteoroloji açısından çok zorlu şartlar olduğundan, sınır dışında bir operasyon gerçekleşeceğinden ve böylesine önemli bir görev olduğundan gece silahlı kuvvetlerinden teknik anlamda destek istendi. Gece 23 gibiydi. Hem Çorlu'da, hem Batman'da, hem Baykar'da, hem Van, hem Azerbaycan'daki ekip arkadaşlarımızla koordineli olarak bütün görev boyunca çalıştık. Türk Silahlı Kuvvetleri tüm dünyaya damgasını vuracak bir kurtarma operasyonu gerçekleştirdi. O şartlarda 30.000 fitte 160 kilometreye yakın rüzgar vardı. Yere indiğinizde rüzgar çok azalıyor ve pus çöküyor. Kar, tipi, boran, her türlü hava muhalefeti vardı. Bunu sınır dışında çok hızlı şekilde yapmanız gerekiyor. En hızlı şekilde çok kısa sürede hedef bölgesine ulaşıldı. Yoğun hava muhalefeti şartlarında zorlu bir coğrafyada vadilerin içine girerek görevi gerçekleştirmek durumunda kaldı Akıncı. O şartlarda insanlı hava aracının görev yapması mümkün değil. İnsansız hava aracı da dünyada bir tek Akıncı var gibi. Bu yetenekte hava aracı olsa dahi bunu bu şekilde hızlı kullanabilecek bir kuvvet de dünyada yok. Halihazırda görevde olan silahlı bir Akıncı yönlendirildi. İran tarafı istemeyince hemen diğeri hazır edilip oraya sevk edildi. Bu operasyonel kabiliyet tüm dünyaya damgasını vurdu. Böylesine elin bir olayın yaşanması istenmez ama bizim milletimizin de hem inancının hem de gücünün ne olduğunu tüm dünya görmüş oldu. Bu anlamda bu ülkenin bir mühendis evladı olarak hem Türk Silahlı Kuvvetleri ile hem de mühendis kardeşlerimizle iftihar ettiğimi söyleyebilirim. Sabaha kadar bütün o faaliyet boyunca bizim de ekiplerimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri ekipleri de çok büyük bir özveriyle çalıştı. Tekrar İran halkına başsağlığı dileklerimi iletiyorum ifadelerini kullandı. Görev sırasında zorlu şartlara dikkat çeken Bayraktar, orada arazinin en yüksek zirvesi 9700 fit. Derin vadiler var. Siz o vadinin içine ancak girdiğinizde görüntü alabiliyorsunuz. 9700 fit altına da inerek o vadilerin arasında adeta manevra yaparak uçmak durumunda kaldı. Normalde insansız hava araçları bunu yapmaz. İnebilmek için de sizin uydu haberleşmesine ihtiyacınız var böylesine bir operasyonda. TürkSat uyduları kullanıldı. Orada da En ufak bir aksaklık olmadan bu görev tamamlandı. Türkiye adına hem SİHA teknolojisi hem de bunu kullanma açısından dünyaya örnek olduğunu düşünüyorum. Teknolojik gelişmişlik ve bunu harekata dönüştürmek anlamında önemli bir operasyon olduğunu düşünüyorum şeklinde konuştu. Operasyonda TürkSat uyduları kullanılması şöyle önem taşıyor. Normal şartlarda İHA'lar yerde bulunan baz istasyonu benzeri bir merkezden komuta edilir ama vadilere girince dağlar sinyali keser. Bu durumunda uydudan kontrol edilmesi gerekiyor. Ancak kendi uydusu olan sayılı ülkelerden birisi olmamız bu konuda fayda sağlıyor. Ayrıca hava koşullarının zorluğu İHA'ların başarısını gölgelemedi. Saatte 160 kilometre rüzgarın olduğu, göz gözü görmediği hava şartlarında iletişim hızlı şekilde sağlandı. Çünkü komuta zincirindeki saniyelik bir iletişimin gecikmesi İHA'ların dağa çarparak kaza yapıp telef olmasına yol açardı. Bu nedenle uydu haberleşme çok büyük önem taşıyor. Selçuk Bayraktar Kızıl Elma ile ilgili de müjdeyi verdi ve yaklaşık 1-2 ay içinde Kızıl Elma'nın üretim prototipleri ve versiyonunu uçurmaya başlayacaklarını, bu yıl 3 adet Kızıl Elma'yı üretmiş olacaklarını açıkladı.